Kolay gelsin. Evet, evimin banyosunda başladım. Çoğunda bu değil mi? Hani bir şey yapmak istiyorlar ama yapamıyorlar. Neden yapamıyorlar? Etraftaki bir baskı. İşte yapamazsan, batarsan, işte devam ettiremezsen, ona rezil olursun, işte buna rezil olursun. Hep bir baskı var. Eşten veya aileden gelmeyen destek bu kadınların aslında bir şekilde özgüvenlerini bastırıyor baktığınız zaman. Eşimin işi gereği yurt dışına, gemi kaptanı olduğu için yurt dışına seyahatlerde aslında solucan gübresini ilk tanımam orada oldu. Gemiye gelen bir dergide aslında başladı her şey. İşte 1000 adet kadar bir solucanla evimin banyosunda başladım. Hobi olarak başladım. Hiçbir ticari olarak amacım yoktu. Yani sadece merak, çıkarttığım gübreyi işte çiçeklerime deneyeyim, işte bitkilerimde deneyeyim. Bunu aslında görmek istiyordum. 4 ay sonrasında solucan sayısı artmaya başladı ve artık koyacak bir yer bulamadık. Bu aşamada ne yapacağız, ne edeceğiz derken evin garajına indirdik. Daha büyük bir yer gerekiyor bize ve işletmeyi buraya kurduk. Burada KOSGEB desteğiyle ilk destek alan bu iş kolunda ilk firmayız. Onaylı işletme sayısı Türkiye genelinde şu anda baktığımız zaman herhalde 7-8 firma diyebiliriz ayakta duran. İlk 3 firmadan biriydik ilk kurulduğumuzdan beri. Bölgede tek. Tırnaklarıyla kazıyarak bir yere gelmek, evet gerçekten öyledir. Çünkü her bir noktasında, her bir taşında bir emeğimiz vardır. Tabii ki umutsuzluğa kapıldığımız zamanlar oldu baktığımızda. Çünkü bir şey yapıyorsunuz, bir takım şeyler ters gidiyor, moraliniz düşüyor. Hayvanla uğraşmak zaten baktığınız zaman hani küçücük bir solucan deseniz bile aslında öyle değil. Hayvanla uğraşmak çok zor, toprakla uğraşmak çok zor. Yani yaklaşık 40-45 tane bir bayimiz var Türkiye genelinde. Akdeniz, Ege, Marmara bölgelerinde bayilerimiz var. Kooperatiflerle çalışıyoruz gene. Devamlı alım yapan çiftçilerimiz var. Memnun kalıp da uzun yıllardır kullanan çiftçilerimiz var. Bence baktığımızda biraz daha hani özgüvenlerini yüksek tutup özgürlükçü kadınların ruhunu kullanmak ve inanarak bunu başarmak bence olabilecek bir şey yani baktığımız zaman. Herkesin bir hayat hikayesi vardır. Benim hayat hikayem de bu şekilde. Dilerim ki bütün kadınlarımıza hayat hikayem ilham verir.